Santrafor'la ilgili bugün araştırdıklarımı paylaşacağım. İki isim, bir tanesi Firmino, Roberto Firmino. Sezon başında teklif yaptık, alamadık. Şimdi Galatasaray'a önerilmiş durumda. Diğeri de Alexis Vega. Peki Musa, neden santrafor haberleri çıktı? Neden gündeme e, santrafor haberleri gelmeye başladı?
Icardi gidiyor mu yoksa?
Hayır. Bakambu, sevgili arkadaşlar, Cedric Bakambu Yunanistan'a gitmek istiyormuş. Yunanistan'dan teklifler alıyormuş. Daha fazla süre almak istediğini belirtmiş ve Galatasaray santrafor bakıyor. O zaman çok macera aramadan Wout Weghorst'u da gündeme almak lazım. Bakın bir kez daha söylüyorum dostlar. Cedric Bakambu, Okan Hoca normalde son dönemdeki katkısından memnun. Ona daha fazla süre vermeye de başladı. Fakat Icardi'nin arkasında sürekli hamle oyuncusu olmak istemediği için takımdan ayrılmak istediğini belirtmiş. Ve Yunanistan'dan teklif almış. Hangi kulüp olduğunu bilmiyorum. PAOK falan diyorlar ama PAOK çok iyi gidiyor, bilmiyorum yani. Yani
Fatih Hoca'nın takımı olabilir mi?
bilmiyorum. Yunanistan'dan teklif almış. Artık Icardi'nin arkasında beklemek istemiyor. Galatasaray'a da Roberto Firmino önerilmiş durumda Musa. E, artı Alexis Vega ismi de dış basında yazıyor. Türkiye geleceği yönünde haberler var. Berlin Ultras, e, sevgili Erhan, iki kez Dybala'ya teklif yaptık.
Evet.
İkisinde de bizi geri çevirdi Musa. Dybala ikisinde de Galatasaray'ı geri çevirdi. Aslan'da büyük operasyon. Sarı Kırmızılar sol bek için Spinazzola, Loko, Rıdvan, Vidovic, Lelo ile görüşüyor vesaire denmiş. Zaten sol beki konuşmuştuk.
Ama bak orada güzel bir soru gördüm.
Burayı geçelim.
Güzel bir soru gördüm. Bakambu e, Icardi'nin arkasında beklemiyor, Firmino mu bekleyecek diye. Ama Firmino tam anlamıyla e, sahte dokuz gibi de e, Mertens'in şu an on olarak kullandığımız Mertens'in yerine de koyabileceğimiz bir oyuncu. Yani çift forvete dönebilir bir anda.
Arkadaşlar Firmino, Musa Yıldız bravo. Ee, yalnız on numara demişsin. Firmino sahte dokuz, e, striker ve santrafor. üç pozisyonu dört pozisyonu oynayabiliyor. Birazdan konuşacağız. Ama bu Vega ismi çok e, ilginç Musa. Aslan'dan Vega bombası. Meksika basını Bakambu ve Halil'den memnun kalmayan Okan Buruk'un isteği ile harekete geçen yönetimin Guadalajara'nın golcüsü Alexis Vega için teklif sunduğunu yazdı. Cimbom yirmi altı yaşındaki yıldız için iki milyon dolar önerdiğini e, önerildiği iddia edildi.
Performansı iki yüz yirmi sekiz maç, kırk sekiz gol, otuz beş, e, otuz beş asist. Musa şey bir oyuncu yani böyle bir pasör yanı da var. Onu da belirtmiş olalım. Burada Spinazzola'ya e, Arapların teklif yaptığı söyleniyor. Ama bizim de gündemimizde Spinazzola. Asıl hikaye Musa Alexis Vega. Galatasaray Alexis Vega'ya teklif yapmış durumda. Muhtemelen de Cedric Bakambu'nun ağam beni bırakın gideyim demesinden kaynaklanıyor.
Yani gitmek isteyene tabii ki.
Cedric Bakambu, Cedric Bakambu'ya izin verip e, Yunanistan'a gitmesine izin verip yirmi altı yaşındaki Alexis Vega'yı kadroya katmaya çalışıyormuşuz. E, açıkçası hani Bakambu katkı da vermeye başlamıştı dikkat ediyorsan son dönemde. Ama adam artık Icardi'nin arkasında beklemek istemiyor. <coughs>
Ya bence e, Bakambu gitmek istiyorsa da sıkıntı yok abi. Yani evet, e, son maçlarda biraz daha böyle e, performans anlamında e, bizi biraz yanılttı. Yani iyi bir performans verdi. Ama ha, hala ve hala kafamızda soru işaretleri var. E, bir şekilde de Icardi'yi zorlayacak bir oyuncu mu bu tartışılıyor bence. O yüzden de e, iyi bak Firmino bu, bu isim üzerinden önemli bir isim ki ben de bu haberi görmüştüm. Ee, inşallah olur diyelim ya Firmino.
Evet, Berlin Ultras teşekkür ediyorum hatırlatma için. Tuğberk Yıldız, Icardi'yi daha çok topla buluşturabilecek bir adam lazım bize. Bunu Kerem iyi yapıyor ama fazlası gerekli. Valla e, dün söyledik yani Zaha ve Ziyech'in de kontratından çıkılabilir. Gelelim Firmino'ya Musa. Biz e, Galatasaray'ın Musa sezon başında iki bombası kimdi biliyor musun? Erden Timur'un değerli arkadaşlar iki tane futbolcuyla ilgili çok ciddi girişimleri oldu. Bir tanesi İlkay Gündoğan, e, Şampiyonlar Ligi finalinden sonra görüşelim dedi ve sonra Barcelona'ya gitti maalesef. Diğeri de Firmino. Erden Timur bu iki futbolcu için çok ciddi bastırdı ama alamadık. Şimdi Firmino fırsatı önümüze geldi. Fakat tabii performansı biraz kafa karıştırıcı. Roberto Firmino'ya Türkiye'den talip var. Suudi Arabistan'a giden ancak takımdan ayrılmak isteyen Roberto Firmino'ya Türk ekipleri de talip oldu. Musa, duyduğum şu, Firmino'nun menajeri Firmino'yu Galatasaray'la Fenerbahçe'ye önermiş. Fenerbahçe de muhtemelen değerlendiriyordur. Batshuayi'yi satıp Firmino'yu alabilir miyiz diye. Biz de değerlendiriyoruz.
Ee, <clears throat> Talk Sport'un haberiymiş bu. otuz iki yaşındaki Brezilyalı santrafor ile Premier Lig ekiplerinden Sheffield United, e, Türkiye'den de işte bazı kulüplerin e, ilgilendiği söyleniyor. on dokuz resmi maça çıkan Roberto Firmino karşılaşmalarda üç gol üç asistlik skor katkısı sağladı. Yani aslında pek parlak da bir performans ortaya koyamadı e, Suudi Arabistan Ligi'nde. Bunun tabii Musa sebebi şu da olabilir. Yani oradaki hayata alışmak çok kolay değil Musa. Yani Arabistan'da başka bir hayat var. Ha, bu futbolculara çok esnek davranıyorlar. Birçok şeyini görmezden geliyorlar. Ronaldo normalde Suudi Arabistan'da evlenmeden beraber yaşamak yasak. Yakaladıkları anda e, çok ağır cezalar veriyorlar çiftlere. Ama Ronaldo için bu kuralı değiştirdiler mesela. Şimdi futbolculara çok esnek davranıyorlar ama adapte olamayan da olamıyor. Şimdi Firmino İngiltere'de yaşamış. Liverpool'da e, özgürlükler içerisinde yaşamış. Çok rahat. Oraya gidiyor para için. Adapte olamayabilir yani. E, temsilcisi Rogon, Brezilyalı bir futbolcu Firmino. Hepimiz tanıyoruz. Muazzam bir isim. Görüyorsunuz arkadaşlar. on numara e, forvet arkası ve santrafor pozisyonlarında oynayabiliyor. Kanat forvet gibi de kullanabilirsin yani. Ben sana söyleyeyim. E, zaten muazzam bir yetenek. on dokuz maç, üç gol, üç asist. Hani Arabistan'da sekiz dokuz gol, beş altı asist falan beklerdim ben Musa açıkçası. Biraz performansı düşük kalmış. Ee, bunu da belirtelim. Ee, ben isterim ya. Yani Bakambu'dan çıkıp Firmino'yu isterim yani. Sen neler söylersin?
Ya ben de isterim. Yani Firmino zaten bildiğimiz bir oyuncuydu. Ee, net bir şekilde ki Galatasaray'a da katkı verecektir. Yani ben mesela Firmino tam anlamıyla hani net bir şekilde kafamda şekilleniyor. O yedek bekleme mevzusu değil. Direkt oradaki e, on numara mevkisi, yani Icardi'nin arkasındaki oyuncu gizli forvet gibi kullanabileceği, hatta ve hatta dört dört ikiye geçilecek bir sisteme e, oluşturuyor bende. O yüzden ben isterim.
Ya mesela Mertens'in yerinde kullanabilirsin. Hani ne yaparsın? Ee, Zaha'yı satarsın. Kerem'i sola çekersin. Zaha, e, Firmi, şey, Kerem, Firmino sağ tarafta Tete veya başka bir futbolcu. E, Ziyech gidecek diye düşünüyorum. Böyle bir yapıya geçebilirsin.
Evet.
<clears throat> Tuğberk demiş ki Icardi ile de uyumlu olur bence ama Zaha'yı nereye koyacaksın? Haydi Firmino'yu Mertens'in yerine attın. Sola Kerem'i attın. Sağa Zaha'yı atabilirsin ama soru işareti yedi milyon euro maaş alan bir adam. İyi de onlar memnun değiller. Maaşının bir kısmını onlar verecekler. Onu da söyleyelim. Doğru. Orada kazandığı parayı burada kazanamaz yani. Ya indirim yapacak ya da e, Suudiler e, ondan kurtulmak isteyen kulüp e, kulübü bir miktar El Ahli bir miktar favor yapacak. Yani diyecek ki üç buçuk biz verelim, üç buçuk siz verin Musa.
Gayet normal. Yani e,
Nuno Tavares'i konuştuk. Cyrox. Geri sar sol bek bölümünde Nuno Tavares'i konuştuk zaten. Kapakta da Nuno Tavares var. Evet Musa.
evet. Geriye al dediği çok çok geriye alma ama yani. Geriye alırsan e, bu sefer şeye doğru gidebilirsin. E, e, Suudilerle e, Fenerbahçe Galatasaray e, ikilemine şeyine gidebilirsin. Oradaki tartışmaya gidebilirsin. Çok geriye almadan. Bence sen ne yap?
Evet bir beş on.
Bence sen ne yap? Yayını baştan izle tekrar. Yayını bitirdikten sonra baştan izle. Öyle daha güzel.
Alkım Yılmaz biz Kamada'ya gidelim abi. Boş ver Firmino'yu. Ya Kamada ve Firmino da yapabilirsin yani. Çünkü farklı oyuncular. Firmino'yu Bakambu'nun yerine, Kamada'yı ise e, Mertens'in yerine. Yani gibi düşün. Safa kırk iki Musa abi getir artık şu Dieng'i demiş. Tuğberk Yıldız Kamada kötü durumda. Şu an kötü durumda ama bu adamın e, Eintracht Frankfurt'u taşıdığını, sırtladığını da unutmayalım arkadaşlar. Yani bence Daichi Kamada kötü bir futbolcu değil Musa. Şu an performansı biraz düşüşte.
Eyüp de arkadaşlar Eyüp de yirmili yaşlarda Beyoğlu'nda dört tane mekan işletmeciliği yapıyordu. Yani öyle bir örnek verelim. <laughs> Kamada Frankfurt'ta iyiydi. İyi dönemlerinden biri. Yaşı da gençti yani. Şimdi Eyüp Yıldız gitmiş Ortaca'ya yerleşmiş. Kamada'yı övüyor bizi. Kamada gençlik yıllarında
Oğlum adam geçen sene iyiydi lan. Neden bahsediyorsun sen? on sene önce iyi değildi.
tamam işte bir senede insan yaşlanıyor. Bak abi bir senede benim sakallar beyazladı ya.
Bak ne demişler? Günün mesajı Musa abi Dieng'i Fener'e kakala demişler.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Öyle bir bir ara almak gibi niyetleri vardı galiba diye alakalı bir gelişme vardı Fenerbahçe.
Evet. Eyüp Redmond'ı sağ kanada gelse ne olur demiş. Redmond, Nathan Redmond. Vallahi istedik de biz de istedik Nathan Redmond'ı. Beşiktaş zaten tutmak istedi. Olmadı. Bu sene ne yapmış bir bakalım ya.
Kötü diyorlardı. Geçen de biz
He, on iki maç, gol asist yok.
Öyle.
Evander, Evander en büyük sıkıntı gala bak yazmış arkadaş. Hüseyin Kabak'a da hoş geldin diyelim. Evander mesela bence en büyük pişmanlıkları Evander'dir yani.
Yani neyse arkadaşlar <clears throat> açıkçası transferin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Vallahi her sabah dokuzda kalkıyorum. Ee, Ümit Özat'la yayınlarımız da var artık. Hem ona hazırlanıyorum hem de Galatasaray'la ilgili istihbarat çalışması yapıyorum. Musa Yıldız'la sürekli koordine bir şekilde bilgiler topluyoruz. Bu yayınları yapıyoruz. Ee, iki bin yirmi üçü bu şekilde geride bıraktık. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ee, iyi ki sizlere hitap edebilme şansına, ayrıcalığına sahibiz. İyi ki sizler bize destek oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Hepinize binlerce kez teşekkür ederiz. Musa Samet Tuncer kanalımızın katıl e, üyesi olmuş. Ee, sevgili Samet'e teşekkür edelim. Sakallarıma birisi laf söylemiş. Senin sakalları yıllar değil Eyüp Yıldız, Selahattin abi ve e, Musa abi beyazlattı demiş. Ya bakın bu saçın sakalın beyazlamasında e, Musa'nın payı yüzde yüz var arkadaşlar. Yani saçlarımın beyazlama sebebi ne söyleyeyim size. Bir kısmı kızım sayesindedir. Allah ona e, taşa değmesin ayağa. Bir tane, bir kısmı burada teknik servis bir arkadaşımız var. Onun sayesindedir. Bir kısmı da aha bu Musa Yıldız yüzündendir yani.
Şimdi işte böyle aile olunuyor. Ama bence daha doğrusu e, en büyük kısmı da yaşlanıyor ya, ona aittir arkadaşlar. Yaşlandıkça insanların
Yo, ben yaşlanmıyorum. Ben hiç yaşlanmam. Samet Musa beş tane kanal üyeliği hediye etmiş. Doğan Taş.
Sametçi. Evet ya, ya son beş dakika yılı bitireceğiz arkadaşlar. Bir de katkı, destek anlamında da bak Eyüp söylemiyor ama biz de söyleyelim, ben söyleyeyim. Des, benim maliyetlerim çıksın. Eyüp Yıldız'a bir güzellik yapalım yani maliyetler açısından.
Evet. Konuyu gene maddiyata getirdin. Peki arkadaşlar ben sizden razıyım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yıl iki bin yirmi dörtte bana zam yapıyor musun?
Arkadaşlar programı kapatma zamanımız gelmiş. Zammam demeye başladı. Ee, sana e, emeklilere, E Y T'lilere yapılan zamdan yapacağım Musa. Hiçbir şey yapmayacağım yani. Musa Ruslar
Selahattin abi hoş geldin. Evet. Eyüp, ben Almanya'ya yerleşiyorum Selahattin abiyle.
Oh ne güzel.
Abi
Ben ne dedim Eyüp abi nasıl manipüle etti gördünüz mü demiş. Evet arkadaşlar zam istemeye başladığı anda ben programı bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Akşam beşte bir canlı yayınımız daha olacak. Oraya da bekleriz. Hoşça kalın.
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.